Milattan sonra üç yüz yirmi beş. Arius adlı İskenderiyeli bir papaz, İznik konsülünü derinden etkiledi. Arius, eğer Tanrı baba ise ve oğul da oğul ise mantıksal olarak babanın oğuldan önce gelmesi gerekir dedi. Bu nedenle oğulun var olmadığı bir zaman dilimi mutlaka vardı. Dolayısıyla oğul, yaratılmışların ilki ve en mükemmeli olsa da nihayetinde bir yaratılmıştı. İznik konsülünün ardından imparatorlukta bir cadı avı başladı. Arius'un kitapları, özellikle de o meşhur Talia, meydanlarda yakıldı. Tevhid inancını dile getiren ve baba oğul kutsal ruh üçlemini reddeden Papaz Arius, İstanbul'da zehirlenerek feci şekilde öldürüldü. Ancak Arius'un inancı yüzyıllar boyunca yaşadı. Arius ve onun takipçisi Ulfilas, İsa'yı Tanrı'nın oğlu olarak kabul ediyordu. Ancak onu Tanrı ile eşit, ezeli bir varlık olarak değil, Tanrı'nın yarattığı en üstün ve ilk varlık olarak görüyordu. İznik'in kayıp fısıltısı, Tahta gemi farkıyla, yakında.